Yine düştüm yollara, yine düştüm yollara, yine düştüm yollara.
Bu sefer yeni rotam Toros Dağları'nın eteğinden bol virajlardan geçip Antalya'nın Demre ilçesindeki Taşdibi ve Sülüklü plajları. Demre, Antalya'ya 140 kilometre mesafede. Demre Kaş arası ise 46 kilometre. Demre çok küçük bir ilçe. Çok güzel sahil ve plajları var. İlk durağım Taşdibi plajı. Burası adını deniz içindeki irili ufaklı taşlardan alıyor. Sahil uzunluğu 2 kilometre. Sahilde pek fazla kalabalık yok. Gürültü yok. Rahat ve huzurlu bir şekilde denize girebiliyorsunuz. Deniz sabah erken saatlerde cam gibi berrak.
Denizde kendinize heyecan yaratmak istiyorsanız kayalardan atlayış yapabilirsiniz. İkinci durağım Sülüklü Plajı. Buraya Taşdibi plajından 10 dakikalık bir yürüyüşle geçebiliyorsunuz. Burası aynı zamanda deniz kaplumbağalarının üreme alanı. Sülüklü Plajı adını içinde bulundurduğu tedavi edici özelliği olan sülüklerden alıyor. Rahat olun, denizde sülük yok. Sahil boyunca da ben hiç görmedim.
Sahil, Taşdibi plajının aksine tamamen ince kum kaplı. Deniz çok sığ, biraz da dalgalı. Ben 50 metre gittim. Deniz seviyesi hala dizlerimdeydi. Demre'nin sakin plajları bana bir şeyi bir kez daha hatırlattı. Güzellik bazen gösterişli yerlerde değil, sadelikte ve doğallıkta saklıdır. Bu kadar güzelliği ne güzel saklamışsın Demre. İnşallah, inşallah hep böyle kalırsın. Evet dostlar, ben gezdim, gördüm, yaşadım ve hissettim. Bir dahaki duraklarda görüşmek üzere.